Merhaba arkadaşlar. Workgroup ortamında iki P C arasında, iki tane Windows P C arasında data nasıl paylaşabiliriz? Bundan bahsedeceğim. Bakın burada bir tane Windows on bir makinem var. Bu Windows on bir makinemin masa üstünde data diye bir klasörüm var. Bunu ağımdaki başka bir P C ile paylaşmak istiyorum. Geliyorum klasörüme şöyle sağ tıklıyorum ve Properties diyorum. Bakın arkadaşlar, buradaki sharing yani paylaşım tabına gidiyorum. Gelişmiş paylaşıma tıklıyorum. Share this folder yani bu klasörü paylaş diyorum. İzinleri geliyorum. Burada bakın full control, change, read hepsini seçiyorum. Bu şekilde apply ediyorum, uyguluyorum. Klasörümü bu şekilde ilk etapta paylaştırdım. Şu an klasörüm paylaştırıldı. Paylaşım adresim ne? Şöyle baktığımda şöyle Properties dediğimde bakın arkadaşlar, şuradaki makinemin adı ne? Linux data tire Windows on bir slash data. Bu dizindeki bir klasör. Şimdi ben diğer makineme geçeyim hemen. Windows on makinemdeyim. Windows on makinemde şurada en altta klasör tabına tıkladım. Bakın burada network bölümü var. Bakın network bölümünde benim şurada gördüğünüz gibi computer bölümünde Linux Data Windows on bir makinem gözükmüyor. Hangi makine gözüküyor? Sadece benim buradaki Windows, Linux Data Windows on. Bu hangi makine? Bakın bu da şu. Bu makinenin de özelliklerine geleyim. Şöyle. Şurada gelişmiş sistem ayarları bölümüne geliyorum. Bakınız arkadaşlar, burada bilgisayar adı yani computer name Linux Data Windows on var. Bakın workgroup olarak da şöyle bir workgroup'u var. Görüyor musunuz? Linux Data tire Network'ün anlamında ne isimli bir workgroup ismi var. Benim amacım ne? Windows on bir üzerindeki data klasörüne Windows on üzerinden erişebilmek. Tekrar Windows on bir makineme geçiyorum ve yapmam gereken ayarları yapıyorum. Tekrar Windows on bir makinemdeyim. Bakın burada başlat bölümüne geliyorum. Şurada ayarlar bölümündeyim. Bakın İngilizce olarak settings bölümündeyim arkadaşlar.
Burada Network ve Internet bölümüne gidiyorum. Bakın burada. Sonra Ethernet kısmına gideceğim. Bakın yapacağım olay şu. Şuradaki Private'ı seçeceğim. Bakın. Private Network üzerinde benim cihazım bulunabilir seçeceğim. Bakın burayı Private olarak seçtim. Sonra bakın burada firewall'umu yapılandıracağım. İngilizce adıyla Configure Firewall and Security Settings. Buraya tıklıyorum. Evet diyorum. Şu şekilde güvenlik duvarı ve ağ koruması diye bir bölüm çıkıyor. Bir uygulamaya güvenlik duvarı, güvenlik duvarı üzerinde izin ver en üstte. Bu seçeneği seçiyorum. Burası açılıyor. Normalde pasif. Burayı ben aktif yapmak için Change Settings diyorum. Gidiyorum. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, buradaki Network Discovery tabı, bakın buraya seçtiğimde burası public ve private olarak ikisi de bu şekilde seçili olması gerekiyor. Burayı okeyliyorum ve çıkıyorum arkadaşlar. Bu pencereyi de kapatıyorum. Buraya kadar tamam mı? Bunun akabinde tekrar şu network bölümüne tekrar geliyorum. Bakın burada gelişmiş network ayarları var. Gelişmiş network ayarlarında gelişmiş paylaşım ayarları diye bir bölüm var. Şurada bakın arkadaşlar, Network Discovery burada eğer burası off'sa burayı bu şekilde enable ediyoruz. Dosya ve printer paylaşımı bölümünü de burada gördüğünüz gibi enable ediyorum arkadaşlar. Buraya kadar tamam mı? Süper. Bu işlemi de yaptım. Tekrar bu pencereyi kapatıyorum. Kapattıktan sonra tekrar başlattan bakın settings bölümüne geliyorum. Sistem bölümü var burada. Sistem bölümünde bakın hakkında yani about kısmına geliyorum. Şurada açıyorum burayı. Bakın gelişmiş sistem ayarları bölümü var burada. Buraya geldim. Computer name kısmına geldim. Makinemin adı bu. Bakın Linux Data W on bir Windows on bir anlamında. Buradaki Network I D'ye tıklıyorum. Bakın this computer business network bir network'ün iş network'ünün bir parçası olacak diyorum. Evet diyorum. Burada bu makineyi domain domain'e mi dahil edeceksiniz? Hayır diyorum. Domain olmadan devam et. Next diyorum. Workgroup adını ne veriyorum? Biraz önce tanımladığım diğer makinede de tanımlı olan Linux data nokta nokta değil tire network anlamında ne? Bu şekilde dedim.
Şimdi makinem reboot etmek isteyecek ve makinemi bu işlemden sonra bakın bu ama ben yine de reboot istemedi. Ben yine de bakın istedi. <laughs> Arka, arka tarafta kalmış. Restart now diyerek makinemi reboot ediyorum. Makinem açıldı. Şöyle makinemin şifresini yazıyorum ve oturum açıyorum hemen. Evet. Windows on bir makinemde yapmam gereken işlemleri yaptım. Şimdi Windows on makineme geri dönüyorum. Windows on makinem üzerindeyim tekrar. Bakın burada en alttaki yine klasöre tıklıyorum. Burada Network'e tıklıyorum. Bakın arkadaşlar, computer olarak ilk baktığımızda, ayarları yapmadan önce yaptığımızda sadece Linux Data W onu görüyorduk. Bakın şu an diğer makinem de geldi. Diğer makineme de tıklıyorum. Yani benim Windows on bir makinem. Buradaki kullanıcı adımı yazıyorum arkadaşlar. Makinenin yani kullanıcı adını yazıyorum hemen. Ve şifresini yazıyorum. Bakın Linux Data V on bir makinesi üzerindeki data klasörüne artık erişebiliyorum. Evet arkadaşlar. Siz de kendi Workgroup ortamınızda Windows makineler arasında data paylaşımını bu şekilde yapılandırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.